Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Arşiv Belgeleri okuma ve yorumlamaları yaptığımız Talha HIZAL YouTube kanalımızda bugünkü okumamız Ankara'ya sürülen Nihat Efendi'nin babası Faslızade'nin oğlu Nihat'ın masumluğunu iddia ettiği ve affedilmesini talep ettiği bir arzuhal. Bir önceki belgede Nihat Efendi ile alakalı Emniyet Umum Müdürlüğü'nden İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne gönderilen bir metin okuması yapmıştık. Durumu hakkında bilgi isteniyordu. Ondan önce de zaten Nihat Efendi ile alakalı kendisinin yazdığı, daha doğrusu istidasını içeren, masum olduğunu iddia eden bir metin okuması yapmıştık. Evet, yine en üstte hü ibaremiz mevcut. Bunun altında nazargah-ı celil-i Cenab-ı Nezaret Penahiye. Yüce Nazırlığınıza anlamını çıkartabiliriz özet olarak. Maruz-ı acizanemdir. Bu aciz kulunuzun arzıdır, mavruzatıdır. Mahdum-ı acizi, yani bu aciz kulunuzun oğlu mahdumu, Nihat bendeleri 8-9 mah mukaddem, 8-9 ay önce bir güne kasta ve bil vücuh sui fikir ve niyete matuf olmaksızın, yani herhangi bir kastı ve herhangi bir şekilde kötü niyet ve fikri olmaksızın mücerret beşeriyetin mukarin bulunduğu gaflet, şurada satır sonunda hü ibaresi konur boşluk doldurmak için, yani herhangi bir anlam vermez, alttakilerde de var. Yani insanın içinde bulunduğu, insana yakın bulunan gaflet ve noksan-ı basiret neticesi olmak üzere, basiretin eksikliğinden dolayı uğradığı bir müzellaka-i mezemmet-i aludun Ayıplanmak, mezemmet ayıplamak demektir. Ayıplamakla karışmış, bulaşmış. Bu hususta, yani bu ayıplanma konusunda ayağı sürçmüş, yani bir hata yapmış. Bir müzellaka-i mezemmeti aludun hin-i tetkik mahiyetinde daire-i aidesince, ait olduğu dairece, gerek merkumun, merkum dediği Nihat Efendi oğlu, mutasarrıf bulunduğu, tasarruf ettiği ahlak-ı zatiye, şuradaki virgül, gayret-i milliye ve muhabbet-i vataniyesine müteallık olarak, vatan sevgisi ahlakına ilişkili olarak siyemma, siyemma her şeyden önce demektir. Hükümet-i hazirece dahi mücerrep ve musattak olan, tecrübe edilmiş ve onaylanmış olan hıdemat-ı sabıka-i memduha, övülen güzel sabıkası ve bir güzide güzidesiyle asla mukayese veyahut etraflıca bir tahkikat-ı amika, derin bir tahkikat ve şamile icrasıyla tezkiyesi cihetine gidilmeyerek. Evet, buraya kadar söylediği bu kişinin, Nihat'ın ilk olarak dediği, yukarıda siyemma dediği her şeyden önce hükümet tarafından bu sabıkası övülen, yani güzel işler yaptığı biliniyor. Ve hiçbir şekilde bu asla mukayese edilmeden ve hükümet tarafından da etraflıca araştırmadan, kapsamadan bu araştırmayı icrasıyla tezkiyesi, tezkiye aklama, soruşturma sonucu aklanmak demektir. Cihetine gidilmeyerek bir takım zehab-ı na savaba, onaylanmayan gidişat, gidişe sapılmış, doğru olmayan bir şey yapılmış ve binaenaleyh bila müddet, süresiz, sadece mıntıka haricine çıkarılmak suretiyle Ankara'ya sevk edilmiş idiyse de, Ankara'ya gönderilmişse de, bu kere cümle-i asar-ı merahim disar-ı Hazret-i Padişahiden olarak Padişah Hazretlerinin merhameti fazla olan eserlerinin cümlesinden olarak erzan buyurulan atufet-i af-ı umumi dolayısıyla, umumi bir af dolayısıyla ber minval imarus arz etmiş olduğum gibi zaten bir kastı ihtiva etmeyen ve ortada gaflet ve belki de zımnında yine hükümete bir hizmet ifa eylemek niyetine müstenit olan bir hareketin müstelzem olduğu, müstelzim olduğu, pardon, yani gerektirdiği, gerektirilen şey, hareketin müstelzim olduğu bu müddet-i tagribin cezayı kafi adile avdetine adıyla ve yeterli bir ceza, yani bu sevkin engellenmesinin yeterli bir ceza olacağı adıyla avdetine müsaade-i celile-i nezaret penahileri şayan buyurulmak babında emrü ferman Hazret-i men lehül emrindir. Evet, burada da tarih 22 Temmuz 1334.
Fas bende, şu kısım bende. Hepsinde aynı şey yazıyor. 3 pul var zaten. Şurada yine bende. Faslızade. Nihat Bey'in babası Faslızade Efendi'nin 22 Temmuz 1334 tarihli maruzatı Arzuhali. Bu da 4-5 Ağustos tarihleri yapıyor. Pullarla alakalı bir önceki videoda gerekli tanıtımı yapmıştık. Nihat Efendi ile ilgili olan, onun arzında daha doğrusu. Evet, burada Faslızade adında Nihat Efendi'nin babası olan Faslızade Efendi oğluyla alakalı durumunu anlatmış. Belki bir hata eseri, hatta vatana hizmet edeceğim diye bir harekete giriştiğinden bahsetmiş. Ancak bu hareketin ne olduğundan hala bahsetmediler. Yani neyle suçlanarak Ankara'ya gönderildiği konusunda bir beyan geçmedi. Bu beyan önümüzdeki günlerde yapacağımız okumada soruşturma evrakında karşımıza çıkacak ve Nihat Efendi'nin ne ile suçlandığını hep beraber okumuş olacağız arkadaşlar. Bakalım Fasılzade'nin ve Nihat Efendi'nin kendi yazdığı arzuhal. Bir de bir önceki videoda Emniyet Müdürlüğü'nün sorusuna İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden ve akabinde Harbiye Nezareti'nden ne cevap gelecek? Önümüzdeki videolarda bu okumaları gerçekleştireceğiz. Takipte kalarak sizler de bu okumayı vaktinde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.